Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki de e, yine şu saçma oyunu oynuyoruz. Aa, ama eğlenceli bir oyun, kabul edin. Yani Among Us mı oynasak? Aa, ben bunu oynayacağım. Arkadaşlar şimdi bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Şimdi görürsünüz zaten. Aşırı eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başla ya. Oyun başla, oyun başla da başla da başla da başla da. Oh. Hadi oyun. Telefon çok çek ya. Vallahi basmaktan. Anakartını yapacağız. Ben öyle yaptım biliyorsunuz zaten. Eski hesabım bu. Hatırlarsınız bir tane kanalım vardı. Çok kötüydü. Oha lan, kaçıncı bölümdeyim lan? Lan ben daha yirmi birinci bölümdeyim. Siz yokken ben bitirdim birinci bölümü bir günde, tamam mı? Hatta bir günde bile değil yani. İki saatte falan bitirmişim. Ya maç yine. Kötü oldu. Birazcık yani gittikçe zorlaşıyor ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Zorlaştığı için yani. Çünkü gittikçe kademe daha çok ve arada ağam şahım bir fark var. Yani normal bir fark değil. Fazla bir fark var. Yani normal başlayan bu bölümden başlayamaz mesela yani. Öyle kolay değil. Tamam. Oy, çok yakında. Gördünüz mü arkadaşlar, işte böyle. Hadi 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 hadi. Ya şu vallahi yeter ya. Simba pa pa pela valina la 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 billa la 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 ni na na ni na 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 la billa la billa valla billa billa la dostma bella gol değil valla valla dostma bella bella. Ben niye şu anda şarkı söylüyorum bilmiyorum ki ya. Şöyle güzel bir doksan. Nasıl ya? İyi tamam, gol olmasın. Umurumda değil zaten. Hadi bakayım bir tane daha.
Hayır olmadı. Çıldıracağım. Tamam oraya geç. Tamam. Aa. Tamam. Güzel bir doksan. Hadi bakalım. Çok Ronaldo verdi neredeyse. Mallık. Ya of, Trabzon'a denk geldik ya. Bu arada İstanbul'um. Yani dünyanın en kötü takımını. Takımı. Aa, aldı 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 kesin. Şunu şöyle ver pası. Şuna ver. Nasıl ya? Kim attı? Ama benden olmaması lazım bu arada. Benden olmaması lazımdı. Neyse garip. Aa, çok kötü. Durun lan. Eşek. E canlı dinleme neden sonra oynuyor? Hadi bakayım. Oo, çok iyiydi. otuz, otuz kaçtan? otuz altıdan vurmuşum. Yine de iyi yani otuz altı. Dur bakayım kaç dakika olmuş ona ilk göre bitirelim. Aman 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 aman. Aman. Oha lan beş dakika ne zaman oldu? Arkadaşlar görüşürüz. Hepinize bye bye. Evet birazcık saçma oldu. Hadi bye bye. Video. Eh.